Real opportunity.
Gol.
They've scored! And all the noise
İkinci hat-trick. Tabi sanırım ikinci hat-trick.
And it's all over.
Ve maç bitti.
The away fans able to celebrate the win and the three points. Well, that was an emphatic result.
Maç bitti. İlerle diyorum. Maç yedi sıfır bitti. İlerle dedim. Şimdi buradan yüksek maç performansından bir ödül kazanacağız. Ödül seçeceğiz. İki yeni mesaj gelmiş. Hemen okuyalım. En iyi oyuncular dünyanın. Bunları okuduk. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.